Üretken insanlar başarılı bir işletmenin temel koşuludur. Ancak üretkenlik insan kaynağınıza doğru araçları sunmanızı gerektirir. En önemli araçlardan biri ise yazılımdır. Günlük sorunların çözülmesini, verimli bir ortam yaratılmasını sağlar. Böyle bir ortamda çok daha hızlı ve güvenle karar alabilirsiniz. Karşı karşıya olduğunuz en zorlu kararlardan biri, kuruluşunuz için en doğru çözümü seçmektir. Çünkü risk barındıran ve herkesi etkileyen bir karardır. Her işi, her birimi ve her süreci. Yeni çözüm üretkenlik sağlayacak mı? Kolayca kullanılabilecek mi? Çalışanların potansiyelini ortaya çıkarmalarına yardımcı olacak mı? Bu sorulara evet diyebilmek için iş yapma biçimleriyle uyumlu bir yazılıma ihtiyaç duyarsınız. Hem bugünün hem de yarının gereksinimlerini karşılamayı bilen bir yazılıma. Bu yazılım Microsoft Dynamics'tir. Microsoft Dynamics, sizin ve çalışanlarınızın beklentileri doğrultusunda çalışır. Alışkın olduğunuz Microsoft Office yazılımları gibi kolay kullanılacak şekilde tasarlanmıştır. Bu sayede çalışanlarınız asıl önem taşıyan konular üzerine yoğunlaşabilirler. Microsoft Dynamics, var olan Microsoft sistemlerine kolayca entegre olur, dinamizm getirir. Çünkü Microsoft Dynamics, işletme verimliliğinize ivme katmak için insan kaynağını, iş süreçlerini ve gerekli teknolojileri aynı platformda buluşturan uyarlanabilir bir işletme yönetimi çözümleri serisidir. Finans, tedarik zinciri ve müşteri ilişkileri süreçleriniz otomasyona kavuşarak kolayca erişilir hale gelir. Sizi ve çalışanlarınızı ticari başarıya ulaşmak için yüksek verimlilikle buluşturur. Bilgiye ve iş süreçlerinize güvenle sırtınızı yaslayabilmeniz, iş dünyasının değişen taleplerine hızla yanıt verebilmek ve kararlarınızı daha büyük bir güvenle alabilmek anlamına gelir. Microsoft Dynamics, çalışanlarınızın ve işletmenizin gücüne dinamizm katacak tercihiniz.